Denetim masasına ulaşabilmenin esasında birkaç tane yolu var. Şu bölümden arkadaşlar ayarlardan ulaşılabilir. Farklı bir pencerede olsa veya başlangıç düğmesinin üzerine sağ tuş, denetim masası. Üçüncü bir yolda neydi arkadaşlar? Şuraya denetim masası yazarak da ne yapabilirsiniz? Erişebilirsiniz. Arama kısmından her yere ulaşmanız mümkündür. Geliyorum sağ üst kısımdan öncelikle şuradaki daha derli toplu gösterebilmek için büyük simge olarak belirliyorum. Akabinde arkadaşlar dil kısmına tıklıyorum. Mevcut bir dilin farklı seçenekleri eklenecekse o dile çift tıklıyorum. Akabinde arkadaşlar burada ne yapılabilir? Farklı giriş yöntemleri eklenebilir. Önce F klavyeyi bir kaldırıyorum. Ve kaydete basıyorum. Bakın şu anda benim bir tane dilim var. Sadece Türkçe Q. Şöyle Word'u açıyorum. Bakın Q harfine bastığımda sadece bunu ne yapacaktır? Çıkaracaktır. Farklı bir dilin içerisinde bir seçenek ekleyeceksem seçenekler kısmından giriş yöntemi ekle, Türkçe F'i seçiyorum. Ve onay veriyorum. Ve kaydediyorum. Şu an Türkçe F ne yaptı? Eklendi mi? Eklendi. Bunu anlamanın yolu da şurasıdır arkadaşlar. Görev çubuğuna buna ait simge ne yaptı? Karşımıza geldi. Bakın direkt Türkçe F'e çeviriyorum. Şimdi geliyorum Word'ün içerisine Q harfine basıyorum. Veya diğer harflere ne yapıyor? F klavyedeki hangi düzendeyse ona göre çıkartıyor. Yine aynı bölümden farklı bir ülkenin dili eklenecekse dil ekle diyorum. Örneğin Arapçayı seçtik. Arapçanın da hangi ülkeye ait dili kullanacaksa örneğin Mısır'ı seçelim bu kez. Ekle diyorum. Aşağı kısmına bu kez gelip Mısır'ı seçiyorum. Word'ün içerisine bakın harflere bastığımda Arapçadaki harfler ne yapacaktır? Karşıma gelecektir. Buradan geçiş yaparak örneğin tekrar F klavyeye veya aynı bölümden Q klavyeye ne yapılabilir arkadaşlar? Dönüş yapılabilir. Vazgeçtim, ben dilleri iptal etmek istiyorum derseniz, farklı bir ülkenin dili ise seçiliyken yukarıdan kaldır diyorum. Bir ülkenin dilin içerisindeki farklı çeşitlerden e, iptal edilecekse içerisine çift tıklayarak kaldır diyorum. Ve bu işlemi arkadaşlar kaydediyor.